O zaman günün ikinci tarifiyle biz devam edelim.
Edelim.
Kıymalı tirit yapacağız efendim.
Evet, güzel bir tirit tarifimiz var.
Tirit'in hemen malzeme listesi gelsin. Ardından buradayız.
Kıymalı tirit için malzemeler: Yarım Ramazan pidesi, 400 gram kıyma, 1 kuru soğan, 1 diş sarımsak, 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 su bardağı sıcak et suyu, 300 gram yoğurt, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 büyük domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, kırmızı toz biber, tuz, karabiber ve maydanoz.
Günün ikinci tarifiyle devam ediyoruz. Kıymalı tirit yapacağız.
Evet, tirit hem böyle bayat pideleri ve ekmekleri değerlendirdiğimiz bir yemek hem de yine Ramazan'ın aslında böyle sembolü olmuş bir yemek diyebiliriz bu yemek için. İlk önce bugün kıymalı bir harç hazırlayacağız. Hatta Gökçe senden yardım isteyeceğim.
Tamam.
Hadi kalk çalış konuğum.
Birlikte kavuralım.
Haydi bakalım,
Hadi gel.
<laughs> Hadi bakalım.
geliyorum.
Madem çok maharetlisin mutfakta, bize de azıcık göster.
Canım alt tarafı şimdi kavuracağız.
Bence de ya bu enerji.
Şöyle saçlarımı şöyle yapayım.
Evet. Gökçe birazcık zeytinyağı rica edeceğim oradan.
Tamam. Dökeyim mi içine?
Evet. Ben soğanları daha önceden doğradım. Gözlerim yaşarmasın diye.
Ne kadar dökeyim?
Göz yaşlar sel olmasın diye.
Kıyma da koyacağımız için çok fazla olmasın Gökçe.
Bu kadar mı?
Bu kadar yeterli.
Bence de.
Şöyle bir soğanı ekleyelim.
Oo, her şey yaptırıyoruz. Hadi bakalım.
Evet Gökçe.
Vallahi her şey yaparım. Ellememeye çalışıyorum.
Ben şöyle bir kaşık verebilirim.
<laughs> Tamam.
Gökçe'yle de biliyorum yemeğe çok meraklı olduğunu.
Evet, meraklıyım vallahi.
Ne güzel. Burada işte kadın kadına yemek yapıyoruz ayol.
Evet. Değil mi? Yine senin muhteşem bilgilerini alacağız biraz da.
Değil mi? <laughs> Benim değil mi?
Çok seviyorum.
Ben de kendimi bilgi zannetmeye başladım sen böyle deyince şefim.
Ama çok doğru ve güzel bilgiler veriyorsun.
Ya teşekkürler.
Bir de mutfakla çok organik bir bağın var bence. Çok samimi.
Herhalde o biraz anne olduktan sonra da oldu ama ekstra.
Değil mi?
Ondan önce bu kadar yoktu bence.
Hı.
Biraz onun da etkisi var.
Şimdi normalde bana böyle Makedonya'dan şey gelmişti. İşte teyzeme gelmiş. Küçük eşarp, böyle şey çok tatlı. Böyle onu falan takıyorum bazen. Çok güzel oluyor.
Ha, mutfakta mı?
Saçlarım uzun olduğu için hoşuma gidiyor. Öyle şeye giriyorum. Role giriyorum.
Role giriyorsun değil mi?
<laughs> Ya evde role giriyorum.
Doğru. Ya Gökçe bir şey diyeceğim. Şimdi beni her gören insan Kavak Yelleri Aslı diyor. Ben de seni gördüğümde tuttu fırlattı kalbimi demek istiyorum.
Evet.
<laughs> Niye öyle çok özdeşleşiyor değil mi?
Uzun ama öyle bir şey var. Kesinlikle öyle.
Laf da çok uzun, tuttu fırlattı kalbimi yani.
Evet.
Ya bir iş çok sevilince, çok tutunca o hala devam ediyor.
Ne kadar hit oldu ama ya parçan.
Bence o çok şanslıyım.
Evet.
Çünkü şimdi mesela bir sürü şarkı hit oluyor ama 2 ay falan sürüyor biliyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Benim de oluyor bazen 2 ay sürüyor, iniyor, sönüyor. 10 senedir hala mekanlarda çalıyor, yeni çıkmış gibi hala radyolarda çalıyor.
Değil mi? Peki bu şey var mı?
Kült oldu artık yani.
O mesela öyle ama her çıkan şarkıda da onu hissetmek ister tabii insan ama her şarkıda da öyle olmuyor.
Evet, istersin tabii. Olmuyor asla. Ben bir sürü şarkı çıkarıyorum.
Peki bunun sırrı ne sence? Yani şarkılar neye göre bu kadar çok tutup popüler oluyor?
Valla bence o şöyle, o dönemine göre çok değişik bir şarkıydı. İnsanlara bir kere değişik geldi. Şu
Çok hareketli, çok böyle fıkır fıkır bir şarkı bir de o.
anda şarkının güzel olması yetmiyor.
Dikkat çekmesi çok önemli. Mesela bir yere girdin. Bu ne? Hani bu nasıl bir şarkı? Bu ne? O çok önemli şu anda.
Dedirtmesi lazım. Peki burada müziğin hareketli olması mı, sözlerin günümüz dilinden olması mı? Artık öyle şeyler de var ya.
Vallahi bizim insanımız damar seviyor ya. Hareketli çok az şarkı
Damar değil mi?
Arabesk kültürden herhalde.
seviliyor. Bizim insanımız ağlamayı çok seviyor. Mesela hareketli şarkılarla bir yere gelen insanlardansa o kendilerini ağlatan insanları daha çok böyle bir baş tacı yapıyorlar hatta öyle bir şey mi var?
Biraz drama seviyoruz galiba millet
Çok
Evet,
olarak.
seviliyor, çok
evet.
Bir arabesk
yani
Maalesef.
tarafımız var ya. Ben de seviyorum.
çok seviliyor.
Ben daha böyle pozitif şarkıları seviyorum.
Pozitif.
Evet.
Ben mesela slow yapıyorum ama slow da sizi şey yapmıyor.
Çok drama sevmiyorum.
Karanlık slow yapmıyorum.
Evet.
Ben o tempoyu seviyorum işte.
Yani evet.
Slow ama kendi içinde bir temposu olan.
Mesela her şey bitmedi bitemez.
Evet mesela.
Sıkmıyor slow ama hani böyle bir yazın giderken arabada açıp dinleyebileceğin bir şarkı hani en azından.
Evet. Doğru.
Öyle seviyorum.
Gökçe, bu arada yorulduğun anda veya oturmak istediğin anda alabilirim.
Hiç yorulmadım.
Salça ekledik.
Biraz salça ekliyorum. Evet.
Domates salçası mı ekledik?
Domates salçası ekledim.
Ben böyle salçayı önce eziyorum.
Ben de öyle yapıyorum.
Evet.
İlk böyle soğanla değil mi?
Bilmiyorum, evet.
Doğru hareket çünkü aslında salçanın o yine undaki gibi çiğ kokusunun gitmesini isteriz. Burada biraz böyle salçayı pişiriyoruz
Onda da var.
Bir de böyle neredeyse turuncu su olana kadar,
aslında. Evet.
İyice bütün soğanları geçiyor o zaman.
değil mi? Kavuruyorum.
Yemek yapmak küçük püf noktalarından geçiyor aslında. Yani hani orada o salçanın çiğ kokusunun gelmesi yemeği başka bir tada götürürken o böyle kavrulmuş tadı başka bir tarafa götürüyor.
Değil mi? Şefim burada biber kullanabilir miyiz, biber salçası? Olur mu?
Kullanabiliriz. Biberle karışık yapabiliriz. İçine de biber ekleyebiliriz ama ben bugün böyle daha çok hani kıymanın kavrulmuş tadının gelmesini istiyorum.
Biber daha baskın çünkü değil mi?
Dilerseniz zenginleştirebilirsiniz. Evet, biber birazcık daha baskın.
Doğru.
Biber salçasındaki en tehlikeli şey falan anlatıyorum.
Çok iyi. Varsa öyle bilgi söyle bize.
Tuz. Yok yani tuz eklerken dikkat etmek
Evet.
Domatese göre daha mı tuzlu acaba biber salçası?
lazım. Galiba öyle değil mi?
Birazcık daha korunması açısından biraz daha
Bayağı.
Olabilir.
tuzlu.
Doğru.
Şimdi Gökçe, ben kıymayı eklemek istiyorum. Seni de çok yormak istemiyorum.
Yok tamam, ben şöyle geçeyim.
Arada gene çağıracağım seni.
Bir
Evet.
Öyle oturmak yok.
kavurdum.
Hayır. Kıymamızı da ekledik.
Evet, burada kıymanın da yağı olduğu için az zeytinyağı kullandık. Çok teşekkürler. Şimdi altını kısıyorum.
Evet, onu da hesaplamak lazım değil mi?
Evet, çünkü zaten pidelerimizi biraz tereyağında kavuracağız. Daha sonra et suyu kullanacağız.
Çok yağlı yağlı da olmasın.
Evet, çok da ağır olmasın ki burada bir hafifletelim yemeğimize. Şimdi altını kısıyorum.
Ben bir şey diyeyim mi? İyi bir dinleyiciyim müzik konusunda. Çok seviyorum şarkıları. Ben galiba günümün her anında şarkı var.
Ya ben şeyi çok öneriyorum zaten insanlara. Mesela sabah uyanıyorsun ya, karanlık bir hava, işte yağmur yağıyor. Gerçekten hareketli güzel bir şarkı açtığın zaman modun gerçekten değişiyor.
Evet, çok değişiyor.
Özellikle şey öneriyorum insanlara. Kendi dilinizde bir şey açmayın.
Başka dilde bir şey.
Tabii çünkü kendi dilinde bir şey olunca hep bir şeyler yüklemeye başlıyorsun.
Neden öyle? Ha, çağrışım yapıyor.
Kendi yaşadıkların vesaire hareketli bile olsa öyle oluyor ama Ne bileyim mesela o Latin şarkılar işte böyle Küba müzikleri falan, onları açtığın zaman karanlık bir havada bile güne acayip mutlu ben başlıyorum mesela.
Gene arabeske bağlıyoruz orada. Olabilir. Ben genelde öyle bir listem var.
Hı hı.
Türkçe pop seviyorum. Özellikle 90'ları da çok seviyorum.
Der mesela.
Günümüzde böyle karışık onları açıyorum. Yani makyajımı temizlerken, banyo yaparken, mutfakta yemek yaparken.
Evet, çok zevkli.
Hatta hep mutfakta yemek yaparken özellikle radyo dinlemeyi çok seviyorum.
Evet, çok güzel. Ben de seviyorum radyo çok.
Radyo açıyorum. Radyoda da şöyle bir şey yok mu? Ben eskiden beri çok güzel radyo şey yaparım, dinleyicisiyimdir. Sürpriz şarkı çıkıyor ya, sonrakini bilmiyorsun.
Evet.
Bence bu çok heyecan verici, değil mi?
Ya bir de kendin sürekli ne çalsam şimdi ne dinlesem o yorucu bir şey mesela.
Evet.
O yüzden de güzel.
Listen de olsa gelecek olanı biliyorsun orada.
Aynen. Aynen.
Evet. Yemeğimizle ilgili küçük bir hatırlatma yapalım ekranlarını yeni açanlar için. Kıymalı tirit yapıyoruz. Soğanlarımızı Gökçe Hanım kavurdu. Üzerine de salça ekledik, domates salçası.
Kavurdum. Daha tam kavrulmadı ama. <laughs>
Şu an gayet iyi gözüküyor.
Evet, oradan gösteriyor kendini, değil mi?
Evet.
Bir de kıyma. Şimdi domates gelecek.
Evet, biraz domates ekleyeceğiz. Domates hem onu sulandıracak hem de güzel bir lezzet verecek.
Tabii. Ben domatesciyim. Çok seviyorum.
Ben de domatesçiyim ama özellikle mevsiminde çok fazla seviyorum.
Her şeye çok yakıştırıyorum. Getireyim mi şöyle?
Mutlaka
Şimdi herkes bu tarz yemekler yapılırken evde hep annelerimizin yanına gidip pamuk gibi ekmek alıp içine bu kıymayı doldurup yiyorduk.
Ay evet. Aynı bir şey değil mi? Beni de annem alıştırdı. Böyle bir kıymalı harç hazırlarken hadi Pelin gel derdi.
Evet. Tabii.
Beyaz ekmeğin köşesinin içine.
Aynen. Hem mutlaka yenir o yani.
Evet. Evet. İyi mi altı?
iyi altı. Biraz da karabiber ekleyelim Pelin'cim.
Ekleyelim mi?
Evet.
Ya ben böyle 20'li yaşlarımdayken her şeyi ekmek arası seviyordum. Plakiyi ekmek arası koyardım.
Aa!
Bir de böyle vıcık vıcık etsin isterdim. Hani o yağı da koyardım.
Pilaki ekmek arası mı?
Ve içine lahana turşusu koyardım.
Vah!
O böyle ekmek arası.
Gerçekten damak tadın çok gelişmiş Gökçe.
Çok ekmek arası mesela.
Ekmek arası pilaki.
Hala yine yiyebilirim yani. Çok seviyorum. Ama işte yememeye <laughs> çalışıyorum ekmek.
Şimdi daha dikkat ediyorsundur tabii, değil mi?
Dikkat ediyorum.
Daha sebze ağırlıklı falan yiyor musun?
Dikkat ediyorum. Ama şu an canım bir istemedi değil. <laughs> Bir yutkunmadım değil yani.
Değil mi?